Merhaba sevgili izleyiciler, ben Senem Dündar. Yeni bir video ile sizinle birlikteyim. Videolarınızın yorumlarında görüyorum felaket tellalısın gibi diye ama yani elimde olan hiçbir şey yok. Koronavirüsü maalesef Türkiye'de de bir vaka açıklandı zaten. Dünyanın her tarafında hızla yayılmaya devam ediyor. Hatta geçtiğimiz günlerde bir epidemik uzmanı, pandemik uzmanı konuştu ve diyor ki daha her şeyin başındayız. Önümüzdeki 6-7 ay daha biz bunu konuşmaya devam ediyor olacağız dedi maalesef. Ve bu açıklamaların arkasından aslında şunu düşünmek lazım. 6-7 ay daha bunu konuşuyoruz demek. Bu kadar hızlı yayılan bir virüste kaç kişinin daha hasta olduğunu konuşuyor olacağız. Korkulan o ki kaç kişinin daha maalesef hayatını kaybettiğini konuşuyor olacağız demek. Ekonomik olarak da ülkeleri ciddi olarak yakından ilgilendiren ve neredeyse her gün beklentilerin revize edilmesine sebep olan bir durumdayız. Hemen koronavirüsüyle ilgili kısaca konuşup ondan sonra da faiz indirimleri tarafına geçmek istiyorum. Zira bugün Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısı var ve bu toplantıdan da bir faiz indirimi bekliyoruz. Ama hemen koronavirüsüyle başlamak istiyorum. Zira Türkiye'de de en sıcak konu herhalde koronavirüsü. Dediğim gibi açıklama yapılmasıyla beraber daha bu açıklama yapılmadan önce, yani Türkiye'de bir vaka olduğu açıklanmadan önce S&P tarafından gelen notlar vardı. Diyordu ki koronavirüsü Türkiye'nin kredi notunu etkileyebilir. Sadece Türkiye'nin değil, kredi notu B seviyesinde olan diğer ülkeleri de yakından takip ediyoruz demişti S&P ve özellikle de Türkiye cephesinde bu açıklamayı yaparken dedi ki enflasyonu, faiz indirimlerini yakından takip ediyoruz. Zaten son dönemde TL'de sert dalgalanmalar var. Üstüne üstlük bir de Türkiye turizm geliri oldukça yüksek olan bir ülke ve bundan nemalanan bir ülke. Şimdi koronavirüsüyle beraber bunun da etkilendiğini göreceğiz. Dolayısıyla Türkiye'yi yakından takip ediyoruz demişti S&P. Kredi notunda bir revizyon gelebilir demişti. Sadece S&P tarafını değil ve sadece Türkiye tarafını değil, kuşkusuz koronavirüsü global ekonomiyi çok etkileyecek. Avrupa tarafına mesela İtalya'ya bakıyoruz. Ülkede tamamen bir lockdown söz konusu. Dolayısıyla bir sürü ülkenin resesyona gireceğine dair yeni yeni beklentiler duyuyoruz. Fransa var, İtalya var. Çin ekonomisini zaten çoktan konuştuk. Amerika tarafında resesyon beklentileri oldukça yükselmiş durumda. Dolayısıyla her gün koronavirüsünün global ekonomiyi ne kadar kötü etkileyeceğine dair revizyonların biraz daha kötü yönde yenilendiğini görüyoruz. Bu da ürkütücü bir tabloyu beraberinde getiriyor. Bunun felaket tellalı olmakla alakası yok. Hatta geçen gün izlediğim bir, yine az önce söylediğim aynı uzman, pandemik uzmanı dedi ki 6-7 ay daha bunu konuşacağız.
Ve maalesef dedi şu anda gördüğümüz vakaların artış hızının çok daha fazla olduğunu da göreceğiz dedi. Yani şu anki artış hızı ne ki demek istedi aslında. Dolayısıyla bu felaket tellallığı değil, bilelim ve ona göre önlemlerimizi alalım deyip tabii ki neler yapılması gerektiğini sıralandı. Her ülke farklı önlemler alıyor, görüyoruz ki. Evet, temizlik önlemleri, el yıkama önlemleri bütün ülkelerde aynı olabilir ama mesela burada Londra'da, İtalya'da olduğu gibi bir lockdown söz konusu değil. Tabii o kadar ölü de yok, henüz o kadar yayılmadı ama bakıyorum şimdi son rakamlara. Bugün itibariyle, bu sabah itibariyle UK genelinde, Birleşik Krallık genelinde 456 tane var korona vakası ve bunların 300 küsür tanesi, 350 tanesi İngiltere'de. Dolayısıyla bakıyorum, hatta 387 tanesi İngiltere'de. Dolayısıyla ve son bir haftada korkunç bir hızla yayıldı ama burada hala okullar açık, herkes işine gitmeye devam ediyor, toplu taşıma kullanmaya devam ediyor. Dolayısıyla burada çok dramatik önlemler henüz alınmadı. Ama bugün öğleden sonra Boris Johnson'ın bir açıklama yapması bekleniyor ki bu açıklamayla beraber belki burada da önlemlerin biraz daha sıkılaştırılabileceğine dair de bir beklenti var Londra cephesinde. Dediğim gibi koronavirüsü maalesef korkulan bir konu, felaket tellallığı değil. Konuyu bilip önlemlerimizi almamız gerekiyor maalesef. Hemen bakalım faiz indirimleri konusu. Şimdi koronavirüsünün bu kadar yayılmasıyla beraber İngiltere Merkez Bankası da acil bir toplantı düzenledi ve 50 baz puan çat diye bir indirimde bulundu. Ekonomiyi desteklemek için. Zaten Fed de 50 puanlık bir faiz indiriminde bulunmuştu. Görüyoruz ki Fed, İngiltere Merkez Bankası faiz indirimlerine başladı yine. Baktığımız zaman bugün ECB toplantısı var. ECB toplantısından da 10 baz puanlık bir faiz indiriminin fiyatlandığını görüyoruz. Ama sadece bu kadar da değil. ECB'nin aynı zamanda Lagarde'ın son açıklamalarına baktığımızda Avrupa Merkez Bankası cephesinde sadece faiz indirimi değil başka önlemler de açıklayabileceğine dair beklentiler var. Dolayısıyla bugünkü toplantı önemli. Özellikle bugünkü toplantıdan sonra bir faiz indirimi görecek olursak beklendiği gibi Euro dolar paritesinde de yönün değişmesini bekleyebiliriz ki son dönemin dip seviyelerinden sonra toparlanıp Euro dolar paritesi dikkat çekici bir rally'de bulunmuştu. Bu rally'nin sonunun gelebileceğini söyleyebiliriz. Faiz indirimiyle beraber Euro'nun aşağı yönlü hareket etmesini bekleyebiliriz faiz indirimi açıklamasının arkasından. Dediğim gibi faiz indirimleri oluyor. O ne kadar güzel ülke ekonomilerini desteklemek için merkez bankaları faiz indiriminde bulunuyor. Gelişmekte olan ekonomiler böyle ellerini ovuşturup bundan kar sağlayabilirler mi sorusu gündemde. Ve son açıklamalara baktığımızda, son yorumlara baktığımızda pek de bunun öyle olmadığını görüyoruz. Yani bu faiz indirimleri ters tepebilir yorumları var. Aslında ben buna katılıyorum. Bu kadar faiz indiriminin arka arkaya gelmesi ters tepebilir. Öyle beklendiği gibi aman da ne kadar güzel ekonomi desteklenecek diye bir durum olmaz. Özellikle gelişmekte olan ülkeler cephesinde. Çünkü baktığımızda aslında özellikle ilk dönem için, birinci çeyrek için, yılın birinci çeyreği için Enflasyon beklentilerine baktığımızda gelişmekte olan ülkelerde reel faiz getirilerinin negatifte seyredebileceğini bekliyoruz 3 yıl sonra. 3 yıl sonra ilk kez. Reel faiz getirilerinin negatif olması ne demek? Sizin enflasyon oranınızın nominal getirilerinizden daha yüksek olması anlamına geliyor. Yani enflasyonun yüksek olması, enflasyonun kontrol altında olmaması bir sıkıntı zaten. Ek olarak sizin reel faiz getirilerinizin düşük olduğu ortamda, negatifte seyrettiği ortamda yatırımcıları çekme olasılığınız da daha az ve özellikle de para biriminizin değer kaybetmesi kaçınılmaz gibi gözüküyor böyle bir durumda. Bu da dolayısıyla özellikle TL açısından bizim dikkat etmemiz gereken bir durum. Çünkü TL artık yatırımcı çekmekte daha zorlanıyor olacak. Zaten baktığımızda Türkiye'de bu konuda dikkatle takip edilmesi gereken ülkelerden bir tanesi Hindistan, Türkiye, Tayland, Kenya, Brezilya, bunlar hep yakından takip edilmesi önerilen gelişmekte olan ülkeler, bu negatif reel faizler konusunda sıkıntı yaşayabileceği düşünülen ülkeler, para birimlerinin değer kaybetmesi beklenen ülkeler. Özellikle de Türkiye konusunda tabii şuna değiniliyor okuduğum bir makalede, Bloomberg tarafından yayınlanan bir makalede diyor ki Türkiye tarafına baktığımızda son aylarda yapılan dramatik faiz indirimlerinin arkasından hala daha enflasyon istenildiği kadar kontrol altına alınamamış durumda. Dolayısıyla böyle devam ederse negatif faizlerle beraber Türk lirasının da değerini korumakta zorlanabilirler diyorlar. Dolayısıyla negatif faizler, negatif reel faizler geri tepebilir. Dikkat edilmesi gerek. Özellikle TL konusunda dikkatli olunması gerektiğini bir kez daha hatırlatalım sevgili izleyiciler. Önümüzdeki günlerde S&P'den yeni notlar görebiliriz kredi değerlendirmeleri konusunda. Bunu da takipte olacağız. Korona konusunda yenilenen beklentileri de sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Sevgiler, kendinize iyi bakın sevgili izleyiciler.